Şizofren. Bir insanın şizofren olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız, kapatın gözünüzü, o kişiyi bir dakika boyunca hayvan olarak hayal edin. Bu süre içerisinde o kişi en az üç hayvan ya da üç başlı bir hayvan ya da üç hayvanın karışımından oluşan tek bir hayvan olarak gözünüzün önüne geliyorsa o kişi şizofrendir. Bir insanın şizofrenlikten kurtulmasına vesile olmak için o üç hayvanı tek hayvana indirgeyin. Bunu dört dakika boyunca hayal edin. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri sundu.